Sayın Valim.
İl Emniyet Müdürü Kamil Karabek, hoş geldiniz.
Biraz daha sağa geçelim. Hoş geldiniz Sayın Valim. Sağa doğru.
Hoş geldiniz.
Hazır Kuruluş Fen Milli Eğitim Müdürü. Hoş geldiniz Sayın
Sayın Valim hoş geldiniz. Göksun Öz Gençlik Spor İl Müdürü.
Merhaba arkadaşlar. Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun. Sizler de sağ olun. Büyük ve güçlü Türkiye hedefine ilerlerken Mersin'imizin huzur ve güvenliğini tesis etmek için emniyetimizle, jandarmamızla, sahil güvenliğimizle hep birlikte çaba sarf edeceğiz, birlikte çalışacağız. Tarımıyla, turizmiyle, ticaretiyle, sanayisiyle, ulusal ticaret ağlarıyla, orman zenginlikleriyle, limanıyla ve Mersin'e değer katan her özellikleriyle, zengin, zenginliğiyle hep birlikte bu şehirde çalışacağız, gayret göstereceğiz. Şehrimizin bütün dinamiklerini harekete geçirecek, potansiyelini en verimli şekilde kullanacak şekilde birlikte hareket edeceğimizi işçilerimizle, çiftçilerimizle, memurlarımızla, öğretmenlerimizle, gençlerimizle, kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla hep birlikte başaracağız, çalışacağız, gayret göstereceğiz.